Ateşleri ölçülerek içeri alınıyor. E, kurban sahiplerinden üç kişiye kart veriliyor. Sadece kartı olanlar e, içeri girebiliyorlar. Bu anlamda e, bütün e, dezenfekte kuralları e, veya işte sağlık açısından, hijyen açısından uyulması gereken bütün kuralların uyulması noktasında arkadaşlarımız çalışmalarını yapıyorlar. Satıcılarımız, alıcılarımız e, onlar da e, riayet etmeye çalışıyorlar. Biz tabii daha fazla riayet edilmesi noktasında da gayretimiz var. E, bu sene farklı olarak canlı yayında e, noter huzurunda e, kura sistemiyle e, kesim sırasını belirlemiş olduk. Vatandaşlarımız sıralarını biliyorlar ve ona göre e, vakitlerinde gelip e, kurban ibadetlerini yerlerine, yerine getiriyorlar. Allah kabul eylesin diyorum. E, bizim buradaki arzumuz, amacımız her zaman ifade ediyoruz. Hem satıcılarımızın huzurlu bir ortamda hem de alıcılarımızın e, iyi bir e, noktada e, kurban ibadetlerini yerine getirmeleri. Satıcıların tabii satışlarını yapmaları. Onlar da Anadolu'dan geliyorlar. İşte burada on on beş gün falan kalıyorlar. Bu anlamda biz de kendilerine teşekkür ediyoruz. İnşallah bir sonraki yıl daha iyi olacak.
Kurbanımızı getirdi, kurban şimdi kesildi. Bir saat önce kesildi ama Sultanbeyli Belediyesi çok güzel bir düzen yapmış. Bütün belediyelere ve semtlere bu şey sistem olması lazım sistem. Sistem olması lazım ki yani millet bağda bahçede kesmesin. Bu bir daha yaygınlaşması lazım. Millet rahat kessin, rahat ulaşsın. Ama Sultan Belediyesi bizi on beşinci sıradaydı. Sabah erken aldılar. Yani hiç durmuyor, gidiyor. Şu ana kadar zannedersem bir üç yüz tane hayvan kesildi burada. Ama bunu sistemi daha yaygınlaşsa millet acemi kasapların eline düşmez. Ondan sonra millet daha rahat eder. Ben hep kendim kesiyorum ama bu sene buraya tercih ettim. Çok da güzel bir sistem.
Kurban Bayramı mübarek olsun. Allah'ımıza şükür kurbanımızı aldık. Kesiyoruz. Bir sıkıntı yok. Belediye teşekkür ederiz. Güzel bir hizmet veriyor şu anda bize. Bekliyoruz sıramızı.
Maskelerimizi lütfen takalım. Sosyal mesafemize dikkat ediyoruz.
Kesimler devam ediyor.